Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlerle penceremizden gelen soğuk. Bu soğuğu nasıl engelleriz? Bu soğuğu engellemek için neler yapmamız gerekiyor? Bunu yapacağız beraber arkadaşlar. Penceremizde biliyorsunuz ki ya bu penceremizde yok ama contalar var. Burada contalar var. Burada contalar var şu şekilde. Bu contalar olduğu sürece ayarlanmadığı takdirde soğuk hava içeri girer. Fakat siz bu contalar olmasına rağmen hala soğuğu kesemiyorsanız o zaman ne yapacağız? O zaman şu şekilde nalburlarda satılan plastik contalar var. Bu şekilde şöyle gösterelim. Bu contaları çekeceğiz kenarlarına. Soğuğu engellemiş olacağız. Peki bu contaları, şuradaki contaları, olmayan contaları diyelim ki yıprandı, yırtıldı. Bulamıyorsunuz. Nereden bulacaksınız? Şu şekilde göstereyim. Bakın conta bu. Onun orijinal contası bu. Bu orijinal contaları büyük şehirlerde bulursunuz. Büyük şehirlerde imkan var ama Anadolu'nun birçok kesimlerinde olmayabiliyor. O zaman ben videonun altına tedarikçi telefon numarası bırakacağım. O tedarikçi numarasından ulaşıp bunu kargoyla size gönderiyorlar arkadaşlar. 50 metre bu. Ben bunu açıp bununla ilgili bir videom var kanalımda. Oradan detaylı bilgiye sahip olursunuz nasıl yapılıyor diye. Ama şimdi biz soğuğu bütün ayarlarını yaptık. Penceremizdeki ayarların hepsi yapıldı. Bütün ayarlar yapılmasına rağmen hala soğuk geliyor. Nasıl keseceğiz bunu? Bunu kesmek için arkadaşlar bu contayı, şu gördüğünüz plastik contayı penceremizin etrafına çekeceğiz arkadaşlar. Beraber yapalım isterseniz. Çift de çekebilirsiniz bu şekilde. Veya şöyle ikiye ayırıp tek de çekebilirsiniz arkadaşlar. Ben tek çekeceğim. Çünkü çifte taşma olasılığı var. Taştığı zaman zaten bir işe yaramayacaktır. Şöyle çift taraflı bant var arkadaşlar. Üstünde. Birisi contayı tutuyor, birisi de şeyi tutuyor. Çift taraflı bantın etrafını ayırıp şu şekilde düzgün bir şekilde yapıştırarak gideceğiz. Burada kesip devam edebilirsiniz veya kesmeden çevirebilirseniz şu şekilde devam edebilirsiniz arkadaşlar. Kesin veya kesmeyin, o size kalmış bir şey.
Bu şekilde düzgün bir şekilde tam kenara gelecek şekilde ayarladığımızda devam edeceğiz. Biliyorsunuz eski ahşap kapılarda, pencerelerde bunu süngerleri vardı eskiden. O süngerleri kullanıyorduk. Hatırlayanlar vardır büyüklerimizden. Eskiden ahşap pencereler, kapılar vardı. Orada bunların süngerlerini çekiyorlardı etrafına, soğuğu kesmek için. Ama orada tam tersi bir şey yapıyorlardı. Kanadın kenarına çekiyorlardı arkadaşlar. Biz kanadın kenarına çekmiyoruz, içine çekiyoruz. Ki oradan gelecek soğuğu engellemek bizim amacımız. Bu kadar basit gördüğünüz gibi. Bu pencerenin kalitesiyle alakalı bir durum arkadaşlar. Şunu kullanmayabilirsiniz. Hani pencereniz çok kalitelidir. Kaliteli olduğu takdirde ayarları yaptığınızda zaten buna gerek kalmayacaktır. Ama pencereniz kalitesizdir. Artık çok yıpranmıştır, eskimiştir. Eskidiğinde yaptığınız ayarların hiçbiri tutmuyordur. O zaman yapacak bir şey yok. Bunu yapacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde evinizi soğuk almasını engellemiş olacaksınız. Eviniz daha iyi ısınacak. İçerideki sıcak havada dışarı çıkmamış olacak. Şu şekilde kapattığımızda şuradan gözüküyor, evet. Kapattığımızda gördüğünüz gibi basıyor zaten pencere. Pencere bastığı için sıcak hiçbir şekilde dışarıya kaçmıyor veya dışarıdaki soğuk içeriye girmiyor arkadaşlar. Bunların süngerleri de var. Sünger olanları da var. Eskiden hatırlarsınız, ahşap pencerelerde, kapılarda büyüklerimiz şuralara çekerlerdi bunu. Tam şuraya, dışarıya çekerlerdi. Şuradan gelen havayı kesmek için. Orada böyle imkanlar yoktu tabii. Şimdi bunu yaptınız. Bunu yaptıktan sonra pencereniz kasar. Kasma ihtimali yüksek yani. Çünkü niye? Conta var. Şurada conta var. Burada göstermiştik zaten gri contayı. Bu contayı da taktığınız için burası kasacaktır. Kastığı zaman ne yapacak? Pencereniz şu sesi çıkartacak. Kendi kendine atacak ileriye. Ne yapacağız? Bu durumda ne yapacağız? Bu durumda kasmaması için buradaki karşılıkları, bu karşılıklar eski pencerelerde 9 akstır. Yeni pencerelerde 13 akstır. Bu yeni pencere 13 aks. 13 aks olduğu için bu bunu kasacaktır. Kastığı zaman ne yapacağız? Bunu değiştireceğiz. Bunun yerine bunu takacağız arkadaşlar. Bu daha ince, gördüğünüz gibi yan yana koyalım. Daha ince olduğu için bu kasmayacaktır bunu taktığımızda. Yani penceremizi kapattığımızda Kastığını nasıl anlarız? Şu şekilde. Kol şu şekilde kalır arkadaşlar. Kol tam kapanmaz. Kapatmak için zorladığınızda ya kolu kırarsınız ya da İspanyolet'in göbeğini kırmış olursunuz. O yüzden ne yapacağız? Zamak dediğimiz karşılıkları değiştireceğiz arkadaşlar. Karşılıkları değiştirdiğimizde %99 bu baskıyı çözmüş olacağız. Şimdi arkadaşlar bunu güzelce anlattık size. Bunlarla ilgili malzeme lazım olduğunda vesaire lazım olduğunda bu zamakları nalburlar da satıyor. Şeyler de satıyor. Pimapenciler de bulabiliyorsunuz. Hırdavatçılarda da bulabiliyorsunuz. Kapılarda da bunu uygulayabilirsiniz aynı şekilde. Ama şunu altını çizerek söylemek istiyorum. Eski olan kapılarda, eski olan pencerelerde ayar tutmuyorsa bunu yapıyorsunuz. Zaten ayar tutan eski olmayan kapılarda genelde contayı değiştirdiğinizde bunu yapmanıza gerek kalmayacaktır. Bunu yapmanıza hiçbir şekilde gerek yok. Eski olanlarda yapıyorsunuz arkadaşlar.
Ahşap pencereden.
Ahşap pencerelerde de tabi conta olayı olmadığı için ahşap pencerelerde bunu yine aynı şekilde çekip ona da ya uygulayabilirsiniz. Arkadaşlar bu videomuzda bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese hayırlı bol kazançlar.